Gecenin sessizliğinde, gecenin kimsesizliğinde, gecenin yalnızlığında, gecenin karanlığında, klavyeye düşen bir damla gözyaşının hikayesi bu. Belki de sıradan insanların sıradan hikayesi. Ama öyle ön sıradan değil, arka sıralardan. Ve adam ruhuna fısıldadı. Keşke bugün yarın olsa.
Keşke bugün yarın olsa. Sayfa 97. Kırmızı İtfaiye Kamyonu. Sosyal medya çok zaman alıyor. Ama bazen faydalı da oluyor. Üstteki şarkı ile böyle karşılaştım. Kim bilir kim paylaşmıştı. Hafta başından beri bu şarkıyı dinliyorum. Psikodrama kursunun 3. veya 4. günüydü sanırım. Halkada oturmuş diğer halkadaşların gelmesini bekliyorduk. 4-5 kişi ve hocamız belirsizlikleri sevmeyen. Sohbet esnasında bu şarkıyı açtım. Sesi kıstım. Nasıl, beğendiniz mi dedim. Beğendiler sanırım. Bazı insanlar hiç unutmazlar. Söylenen sözleri, kullanılan cümleleri aynen hatırlayabilirler. Bense sadece bende yarattığı duyguyu hatırlıyorum sanırım. Söylenen sözün ana fikrini alabiliyorum ancak hafızama. Bu huyumun bir eksiklik olduğuna inanmıyorum. Belirsizlikleri sevmeyen hocamız o anda ya telefonuna bakıyordu ya da bir şey okuyordu. Müziği çok beğendi. Neden bu müzik? Farkındaysanız çocuk söylüyor. Annenizi kaybedeli kaç ay oldu? Buna benzer şeyler söyledi. Cevabını dün geceki buz seansında buldum hocam.
Ahmet Gencal'ın 3. kitabı Keşke Bugün Yarın Olsa. Bütün seçkin online kitap satış sitelerinde. www.ahmetgencal.com.